Merhaba Deha severler. Dizinin en heyecanlı bölümlerinden biri olan dördüncü bölümün ardından sizlerle birlikte olayları detaylandırmak ve gelecek hakkında tahminlerde bulunmak istiyorum. Geçen bölümde neler oldu, hatırlıyor musunuz? Devran'ın zekası sayesinde karmaşık bir durumdan kurtulduk, ancak yeni tehditler de kapıda. İskender'in oyunları, aile içindeki gerilimler ve yeni karakterlerin gelişiyle dizi iyice karmaşıklaştı. Peki, dördüncü bölümde bizi neler bekliyor? Devran'ın yükselişi, Devran'ın zekası ve yetenekleri, onu daha da güçlü bir konuma getirecek. Ancak bu durum, yeni düşmanlar edinmesine de neden olacak. İskender'in çöküşü, İskender'in oyunları bir bir bozulmaya başlayacak. Devran'ın zekası karşısında çaresiz kalacak ve büyük bir yenilgi alacak. Aile içi savaşı, aile içindeki gerilimler daha da artacak. Kardeşler arasındaki rekabet, aileyi parçalamak üzere. Yeni ittifaklar, yeni karakterlerin gelişiyle birlikte beklenmedik ittifaklar oluşacak. Bu ittifaklar, dizinin gidişatını tamamen değiştirebilir. Büyük sırlar, geçmişte yaşanan olaylar ve karakterlerin sırları yavaş yavaş ortaya çıkacak. Bu sırlar, dizinin en büyük sürprizlerinden biri olacak. Dördüncü bölümde dikkatimi çeken en önemli noktalar. Cesur'un değişimi. Cesur, Devran'ın gölgesinde kalmaktan sıkıldı ve kendi yolunu çizmeye çalışacak. Bu durum, kardeşler arasındaki rekabeti daha da kızıştıracak. İskender'in yalnızlığı. İskender, her geçen gün daha da yalnızlaşıyor. Kimseye güvenemiyor ve bu durum onu daha da tehlikeli hale getiriyor. Ailenin geleceği, aile, bu kadar büyük sınavları atlatabilecek mi? Yoksa dağılma tehlikesiyle mi karşı karşıya kalacak? Peki, sizce dördüncü bölümde neler olacak? Hangi karakterin tarafını tutuyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolarımdan ilk siz haberdar olun.